Evet arkadaşlar. Videolar her gün yeni bir video yüklüyorum. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Bu arada İskenderun PAJ mevkiindeyiz. PAJ biliyorsunuz tamamen yerle bir oldu. PAJ, evet, PAJ'ın az ilerisi kalanlar. Sol taraf aynı şekilde yıkılmış bir durumda. Binalar hasarlı. Evet, ortalık hareketli farkındaysanız. Millet hayata dönme çabası içinde ama zor olacak. Evet, ufak bir konteyner ve çadır kent. OHAL sürecinde olduğumuz için arkadaşlar bulduğu yere millet çadır kuruyor, evinin önüne, evinin yakınına. 2,5 ay geçmiş olmasına rağmen hala evlere girmeye korkuyor insanlar. Çoğu kişi hala çadırlarda kalıyor. Evet, yıkılan bir bina daha. Evet, konteyner ve çadır kent. Evet. Ayrıca şöyle bir dipnot vereyim arkadaşlar. İskenderun Teknik Üniversitesi'nin içinde İskenderun Belediyesi'nin kolları, Afet Koordinasyon Merkezi ve AFAD'ın başvuru merkezi de mevcut. Evet, şu an KARAĞAÇ'a girdik. Yıkımın gene yüksek olan yerlerden biri. Evet, görüyorsunuz. Ya arkadaşlar her köşe başında bir yığıntı, bir döküntü, bir şeyler bulmanız mümkün. Şu anda Adliye Sarayı'nın yıkılan ön fayansları, yerleri, dış mekan ve iç mekanda yıkılan yerler yapılıyor. Evet, daha önce de göstermiştim. Arkadaşlar şu çizgiler, bakın. Şu yandaki çizgiler. Bunlar fay hattının geçtiği çizgiler arkadaşlar. Fay hattının geçtiği çizgiler. Bakın devam ediyor yol boyunca. Zaten tek düze değil, dikkat ederseniz yamuk yumuk. Evet. Görmek mümkün. Evet bakın, daha satılmadan yıkılmış bina. Satılacaktır arkadaşlar bunlar. Durumun ne kadar vahim olduğunu görün. Yeni bina, 2 yıllık bina, bakın. Ne hale gelmiş arkadaşlar.
Evet, dediğim gibi insanlar evde kalmaktan korkuyor. Kendi imkanlarıyla AFAD'dan veya bulduğu çadırlarla, bakın bu kendi imkanlarıyla yapılmış bir çadır. Evet, her evin önünde bir çadır görmeniz imkanı var. Çünkü dediğim gibi insanlar hala hazırda korkuyor arkadaşlar. Evet, eski Migros'un yeri arkadaşlar. Migros Jet'in yeri. İskenderun Devlet Merkezi. Bakın dümdüz. Hep şehir merkezi çekiliyordu. Biraz Karaağaç'ı da göstermek istedim arkadaşlar size. Çok vahim bakın durum. Burada da çok iç açıcı durumlar yok. Bakın her mağazanın önü, işletmenin önü yıkıntı. Onun haricinde zaten yıkılmış durumdalar. Çoğu iş yeri kapalı. Bakın karşı duvarı göstermek istiyorum size. Karşı duvarda yıkılmış durumda. Arkadaşlar benim normalde video içeriklerim farklı. Şu anda ama diğer hazırlamış olduğum videolarımı yükleyemiyorum. En azından seçimden sonraya kadar, seçime şurada 15 gün, 16 gün kadar bir şey kaldı. Seçimden sonra yeni içeriklerime başlayacağım. Şimdilik deprem içerikleriyle karşınızdayım. Evet, yıkıntıları görüyorsunuz. Sayfamı takip etmenizi rica ediyorum arkadaşlar. Evet. Bakın eski binalar, insanların kendi güçleriyle yaptıkları binalar ayakta. Müteahhitlere verilen binalar maalesef ki para hırsı yüzünden yıkılmış durumda. Evet, görüyorsunuz. Bakın arka caddedeki evlerde hiçbir şey yok. Dikkat ediyorsanız. Niye? İnsanlar kendi başlarında durarak yaptırdıkları için, müteahhit olmadığı için. Arada yıkılmış durumda. Ama bakın müteahhitin yaptığı yerleri görüyorsunuz. Bakın. Maalesef. Maalesef ki görüyorsunuz. Hale geldi. KARAAĞAÇ Arsuz istikameti arkadaşlar bura.
Tabelayı da şöyle göstereyim size, Arsuz tabelasını. Yani İskenderun, Hatay, hep buralar çok göz önüne çıktı. Özellikle Hatay dümdüz zaten. Ama ilçelerde de arkadaşlar KARAAĞAÇ olsun, Arsuz çok kötü. Arsuz'a gitme imkanı olursa oranın videosunu da çekeceğim. Görüyorsunuz. Bir Migros Jet daha, bakın o da yıkıldı yine. Evet. Bir bina daha maalesef. Hafif hasarlı olan binalar da mevcut. Görebiliyorsunuz zaten. Bakın görüyorsunuz tabelalar. Çok yoğun bir trafik var. Millet sürekli hareket halinde, ev arayanlar, iş yeri arayanlar, çadır kent arayanlar, <clears throat> kaymakamlığa başvuranlar. Evet, görüyorsunuz. Bu bina da 2 yıllık. Bakın işini doğru yapan mühendisin evi belli oluyor. Bakın yeni bir bina ama sağlam. Sadece sıvalarında sıkıntı var. Ufak tefek döküntüler var. Kuzu inşaatını yapmış olduğu bina sağlam. Sadece gördüğünüz gibi sıvalarda biraz sıkıntılar var. Kolonlarda hiçbir sorun yok.
Evet. Küçük bir çadır kent. KARAAĞAÇ Belediyesi'ndeki hizmet binasının yanında. Çok şükür ki okullarımız sağlam arkadaşlar. Çok şükür okullarımız sağlam. Evet, bakın inşaat halinde. Sağlam bir bina, hiçbir şey olmamış gördüğünüz gibi. Yani hiçbir şey olmamış sağlam binalar var arkadaşlar. Zaten şu anda o halden dolayı yeni inşaat izni verilmiyor. Sadece şahıslar kendi evlerini yapmak isterlerse müteahhit haricinde belediyeye başvurup izin alıyorlar. Onun haricinde inşaata başlamış olan inşaatlar devam ediyor. Bakın karşıda da inşaata başlamış bir inşaatımız var. Sağlam. Gönül rahatlığıyla almak isteyen insanlar, vatandaşlarımız alabilir. Bakın hiçbir şey tahtası bile oynamamış deprem yurdu. Bu arada arkadaşlar 7.6 depremin şöyle bir şey açıklamak istiyorum size. Resmi kaynaklardan duyduğum ve gördüğüm kadarıyla. Resmi oran 7.6 ama yüzeye çok yakın olduğu için arkadaşlar 9 şiddetinde bir hasar verdi. Bunu da size açıkça söylemek istiyorum. Devlet yetkilileri bunu değerlendirmiyor ama hasar 9 şiddetinde arkadaşlar. O yüzden zaten bu kadar büyük yakımlar var. Yüzeye çok yakın olduğu için deprem, iki deprem içinde konuşuyorum. Evet, bakın boş bir alan. Konteyner. Evet. Sayfamı beğenmeyi ihmal etmeyin arkadaşlar. Dediğim gibi seçimden sonra şu anda 2 hafta kadar bir şey var. Farklı içeriklerle karşınızda olacağım. Teşekkür ediyorum.